Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İngilizce olan Photoshop nasıl Türkçe yapılır veya Türkçe olan Photoshop nasıl İngilizce yapılır onu göstereceğim. İki işlemin arasında da fazla bir fark yok. Sadece klasörler değişiyor. Gördüğünüz gibi ilk önce İngilizceden Türkçe yapalım. Benim Photoshop'um şu an İngilizce. Programı kapatıyoruz ve programın kurulu olduğu yere gidiyoruz. Bilgisayarım, sistemin kurulu olduğu yer, Program Files, Adobe, Photoshop ve dil dosyalarının bulunduğu yer Locals. Gördüğünüz gibi şu anda bunun içinde İngilizce dil dosyaları mevcut. Bunu siliyoruz. Bunun yerine Türkçe dil dosyalarını atıyoruz. Devam. İşlem bu kadar. Şimdi programımızı yeniden açalım. Gördüğünüz gibi artık Photoshop Türkçe oldu. Bunun tam tersini yapmak için de yine aynı işlemi bu sefer de İngilizce dosyalarını atıyoruz. Türkçe dosyalarını siliyoruz. Yani hiçbir fark yok. Bugünkü video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.